Bugün Çanakkale'de Zafer Kupası yelken yarışları var. İlk defa ben de seyretmeye geldim. Çocukluk yıllarımda buna benzer yarışlar oluyordu Gelibolu'da. İstanbul'dan geçtiğimiz iki gün İstanbul-Çanakkale arası gelen yelkenler bugün Zafer Kupası adı altında Çanakkale'de yarışacaklarmış. Şu anda Çanakkale Marina'dayız. Burayı belediye işletiyor. Yelken takımları hazırlanıyorlar. Evet, şu anda takımların hummalı bir hazırlığı var yarışa.
Gel gel.
İlkokul yıllarımda İstanbul Gelibolu arası her yıl yelken yarışları yapılırdı. Ben 8 yaşında Optimist'e binmeyi öğrendiğimde hayallerimden biri de bu yarışların birine katılmaktı. Fakat daha sonra İstanbul'a gittiğimden, oradan da İsviçre'ye gittiğimden bu yarışlara katılamadım. Bu hayalimi gerçekleştiremedim. Ama şimdi en azından seyretmeye geldim. Kendi yelkenlimle belki önümüzdeki yıllarda ben de bu yarışa katılmayı düşünüyorum. İstanbul'dan yaklaşık 10-15 takım gelmiş. Bunların bir kısmı şimdi marinadan yeni çıkıyorlar. Bir kısmı da çıkmış durumda. Bu Deniz Harp Okulu'nun takımı örneğin. Deniz Harp Okulu'nun da kapısından gözlüklerim nedeniyle geri dönmüştüm. Liseyi bitirdiğimde olmak istediğim üç meslekten biri deniz kaptanlığı, mimar veya mühendislikti. Sonra devlet bursuyla İsviçre'ye gidip mühendis olarak hayatıma devam ettim. Ama yelkencilik de her zaman hobim olarak kaldı. Ve en sonunda 2 ay Ege ve Akdeniz turu yaptım. Küçük bir yelkenliyle. Çok güzel bir zevk, çok güzel bir spor. Herkese, imkanı olan herkese tavsiye ederim.
Bugün Çanakkale'de yaklaşık 17-18 kilometre saatlik tatlı bir rüzgar var. Yelken açmak için güzel bir hava diyebilirim. Şu Deniz Harp Okulu'nun teknesi. Şu bunların hemen hemen hepsi dün İstanbul Çanakkale etabında İstanbul'dan gelen tekneler. Çok güzel tekneler var aralarında. Ana yelkeni çok az açtığı halde çok güzel seyir yapıyor. Yelkeni tam açanlar yan arka veya bu şekilde ileride var. Burada bu doğal ve tarihi güzelliğin içinde yelken yapma zevki harika bir duygu olsa gerek. Ve dün buralarda denize girdim. Tertemiz, berrak bir deniz vardı. Çok güzel. Zaten Çanakkale Boğazı, Gelibolu Boğazı ve Ege kıyıları gerçekten dünya çapında en temiz, en gezilmeye değer, yüzmeye değer yerler arasında. O yüzden dünyanın en zenginleri bile her yıl Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi yerlere Buranın zevkini çıkarıyorlar. Çok da güzel tesisler yapılmış buraya. Göcek, Göcek Körfez, açık. Gezdiğim için son tesisler var. Dünyanın en güzel tekneleri şu anda çok güzel. Yelkenleri güzel bir görsel tarih. Uzun yıllar sonra bu yarışları tekrar başlatması konusunda kimin emeği varsa, kim çalıştıysa hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir aktivite. O da ayrıca bir Zafer Kupası yarışı yapmaları ayrıca çok orijinal, güzel bir fikir. Kim düşündüyse tebrik ederim.
Harika bir görsel şölen. Yelkenler balonları da açtı. Genovaları açtılar. Çok güzel. Yaklaşık 15 yelkenli şimdi Bozcaada'ya doğru ilerlemeye başladı. Harika bir görüntü. Burası Çanakkale Kepez bölgesi. Çanakkale Kordon boyu. Yarışlar buradan devam ediyor. Yelkenler Boğaz'a doğru açılmışlar.